Merhaba millet, Egeyle Minecraft oynuyoruz, hoş geldiniz. Survival serisinin 14. bölümünde karşınızdayım. Muhtemelen kısa bir bölüm olacak ama sebebini biliyorsunuz. Diablo çıktı ve ben dün gece 2'de anca, 2.30 gibi anca girebildim sunuculara çünkü bayağı bir şey vardı. Hatta 2.45'ti galiba girdiğimde. Blizzard'ın sunucuları çöktü. Adamlar sanki bilmiyorlar ne kadar sattıklarını oyundan. Böyle bir saçmalık yaşandı. O yüzden sadece iki görev yapıp level 3 olabildim. Sonra bırakmak zorunda kaldım bugün toplantım olduğu için. Ama toplantı da akşam 5'teymiş. Şu anda da saat 3 falan. İşte bu videoyu bir an önce çekip render atıp toplantıya giderken de upload ediyor olmayı planlıyorum. Dönüşünde artık akşam 8-9 gibi Diablo'nun başına otururum. Bu bölümde evin üst katını yapmaya başlayacağız. Çatıyı yapmayacağım. Çatıyı şeyde yapacağım. 1.3 çıktığı zaman yapacağım. Çünkü o zaman renkli slab'ler, yani renkli tahta slab'ler ve şeyler, merdivenler gelecek. O yüzden daha güzel bir renkte yapmak istiyorum. Böyle açık klasik beyaz renkteki tahtayla yapmak istemiyorum. Bazı arkadaşların önerisi üzerine burayı sandstone slab yerine şey yaptım, brick slab yaptım. Daha iyi durur demişlerdi ki hakikaten de daha iyi durdu gibi. Bence de yani teşekkür ederim o arkadaşlara önerileri için. Diablo diyorduk. Eğer genel bir gameplay videosu çekme izni çıkmazsa diye önlem olarak ben mail attım Blizzard'a. Muhtemelen tabii kaynağa da cevap vermezler ama işte şansımı deneyeyim dedim. Eğer ki öyle bir şey çıkarsa onda da en azından bir hani ilk yarım saati nasıldır oyunun falan gibi bir video ile beraber daha sonra let's play'ler belki yaparım. Ama web sitemizi açtığımız zaman kesinlikle Gökay'la videolar çekeceğiz. Hem co-op videoları çekeceğiz hem de Gökay size rehber hazırlayacak. Çünkü o daha iyi biliyor Diablo'yu. Hani ben de ona soruyorum bir şey anlamadığım zaman. Diablo 2'yi silip süpürmüş bir insan kendisi. Girelim bu arada eve. Ben anlatmaya devam edeyim. Unuttum. Çok güzel. Neyse. Buradan normal hani buradan iniş vardı ya, inişten geldikten sonra buradan da bir çıkış daha yaptım. O da üst kata çıkıyor işte. Dışarıdan şöyle göstermek gerekirse burayı dümdüz kaplamak zorunda kaldım. Buradaki bütün camları falan sildim. Haberiniz olsun, siz de silersiniz. Zaten demiştim yapım aşamasında olduğu için öyle şeyler olabilir diye. Şimdi buraya kadar yapacağım. Buradan sonrası böyle bir teras katı olacak. Tam simetrik iki kat görüntüsü çok çirkin duracağı için öyle yapmak istemedim. Ve bir içeriden başlatıyorum binayı bu arada. Yani camlar bir gömük ya burada. Burada öyle olmayacak. Direkt yukarıda olacak camlar. Bunun üstüne yani. Bu şekilde tabii geri zekalı gibi kullanmayacağım yere koyarak 3 tane camı da harcamış oldum. Neyse. Olur arada öyle.
Ondan sonra başka nasıl haberler var? Bugünkü toplantım Webmaster'la, siteyi yapacak arkadaşlar. Size daha önce duyurmuştum. Sayfada daha doğrusu duyurmuştum. Çok kaliteli bir Webmaster'la anlaştığımızı. Önemli sitelere imza atmış bir kişi kendisi. Bakalım, bayağı yatırım yapıyoruz. İnşallah tutacak. Bugün detayları konuştuktan sonra, ne istiyoruz, ne olacak konuştuktan sonra yarın itibariyle sitenin yapımına başlanacak gibi duruyor. Sonuç olarak resmen başlayınca da artık hayallerimi gerçekleştirme yönünde önemli bir adım atmış olacağım. Bu da beni gerçekten mutlu ediyor açıkçası. Ağustos başı sitenin açılışı olarak düşünüyoruz. Geç oldu ama güzel şeyler için beklemek gerekiyor bazen. Gerçekten özenerek hazırlanacağı için ve zaten mükemmeliyetçi bir insanın böyle en iyisinden olmasını istediğim için birazcık bekletiyoruz sizleri. Ama eminim ki beklediğinize değecek. Ayrıca zaten siteye video çekerken de sürekli olarak sizin yorumlarınıza göre çekeceğimiz için, sizin yorumlarınız ve isteklerinize göre çekeceğimiz için siteden de keyif alacağınızdan pek şüphem yok açıkçası. Çünkü ne görmek isterseniz onları çekmeye çalışacağız. Elimizden geldiğince ve tabii yasalar izin verdiğince. Şimdi bu üst katı bu arada biraz da Minecraft'ımıza dönelim yine. Şey yapıyoruz. White wool'dan yapacağız. Değişik bir görüntü katsın. Böyle evin tamamının aynı renk olması hoşuma gitmiyor. Çok da kötü duracağını düşünmüyorum. Zaten böyle biraz abes duruyor ama. Ben şuraları delecektim bu arada. Unuttum. Şuralara birer tane geniş küçük pencere koyacağız. Şeyde muhtemelen texture pack'e göre daha güzel de gözükebilir. Bunun wool'ları çok yanları belirgin, böyle köşeleri siyah görüyorsunuz. O yüzden biraz garip bir görüntü oluşturuyor ama yine de wool kullanmak istedim. Siz başka bir şey isterseniz kullanırsınız ki başka texture pack'le zaten wool'dan yaptığım evleri hepiniz biliyorsunuz. Nasıl güzel göründüklerini.
Dolayısıyla ona kasmak istemedim. Şimdi ne olacak? Bu videoyu koyacağım. Daha sonra herhalde her gün video koymayacağım zaten bir süre. Biliyorsunuz söylemiştim önceden ama günde bir video koyamayacağım. Yani 2 günde bir video çekmeye çalışacağım sizin için. Bununla ilgili Minecraft'ta daha ne çekebilirim şu aşamada bilmiyorum. Aklıma bir şey gelmiyor. Bir eve şömine yapmayı planlıyorum. Etrafı yakmadan yapmayı başarabilirsem, yapacak bir çözüm bulabilirsem onu yapıp göstereceğim. Alt kattan başlayıp üst kata kadar çıkacak bir şömine. Şuraya hatta planlıyorum. Buradan yukarı doğru olmasını istiyorum. Ancak Creative Survival oynadığım için yanması evin çok kötü bir durum olur. O yüzden biraz çekinceyle bekliyorum. Bakalım. Eğer başarabilirsem öyle bir şey yapacağım. Zaten yarın inşa yarışmasının son günü, cami yarışmasının. Resimleri bana atacaksınız Facebook'ta. Ben tabii yorum olarak, durum olarak paylaşınca diyeceğim ki ben atın resimleri diye. Resimleri internet sitesine upload edip daha sonra oraya linklerini koyacaksınız. Ben de bu linklerden bakacağım yaptıklarınıza. Şimdi şu alt kat dümdüz çok yüksek görünüyor kapının üzerinde iki kat. Bu alt katta nasıl çözmüşüz onu? Genelde pek çözmemişiz aslında. Zaten buralardan bakınca kötü durmuyor. Sadece girişte kötü duruyor. Kapının önüne o zaman bir süs çekelim. Bakalım nasıl olacak. Of, çok fena fırtına çıktı burada bu arada. Ben İstanbul'da Suadiye'de oturuyorum. Çılgın bir fırtına var yani. Şimdi işin yoksa bu havada çık dışarı, işe git. Gerçi güzel bir şey için gidiyor olacağım için çok sorun değildi. Yani yine de böyle bir şey gerekmese daha iyi olabilirdi. Daha doğrusu zamanlaması kötü. Öyle söyleyeyim. Buraya süs, süs, süs. Ya da süs yapmaya gerek yok. Çünkü zaten merdiven yok, hem de şu anda gösteremiyorum. Şununla göstereyim mesela. Atıyorum. Bu şekilde gelecek çatı. Buraya doğru. Dolayısıyla da zaten çatının bittiği yerde olacak. Tabii çatı bu renkte olmayacak. Böyle bir insan suratı gibi <laughs> garip bir görüntü oluşturdu böyle yapınca da. Neyse, tahtadan yapacağım çatıyı. Koyu tahtadan yapmayı planlıyorum. O önceden göstermiştim. Bu evin alt katının zeminini yaptığım tahtadan burayı da yani çatıyı da o tahtadan yapmayı planlıyorum. Çatı iki etmenli olacak. Hem burada etrafını saracak. Şu terası boş bırakacak şekilde birazcık çıkacak. Hem de bunun tepesi tamamen çatı olacak.
Öyle asimetrik değişik bir dizayn yapmaya karar verdim. Umarım hoşunuza gider. Bu sefer upload etmeyeceğim dünyayı henüz. Ev tamamen bitsin, 1.3 çıksın, ev bitsin, ondan sonra upload ederim. Böyle yarım yamalak upload yapmayı sevmiyorum çünkü. Ne yapacaktım ben? Wool'ları bırakacağız. Tam 64 oldu yani, ne güzel. Brick'leri bırakacağız. Bunları buraya koymuştum. Madenler. Glowstone bırakalım. Biraz da çöp kaldı elimde. Sandstone. Sen de gel buraya. Stone var mı biraz? Var. Bakalım yetecek mi? Çatı kaplaması, tavan kaplaması olarak bu şekilde yani üst kata da, daha doğrusu yani en üst kata öyle bir şey yapmayı planladım. Yetmeyecek muhtemelen. Ondan sonra bir bu eksikti. Bir dakika, hazır gelmişken şuradan cobblestone alıp atayım da şeye, fırına. Aklımdayken. Bir de şunları alacağız. Camlar. Gelsin camlar. Cobblestone. Arada lazım oluyor. Bulunsunlar. Stone bricks koyalım. Cobblestone'larımızı attıktan sonra alt kata koyayım. Alt kata daha az çok şey var. Evet, üst kata çıkıp devam edebiliriz işimizi yapmaya. Çatıya meşale falan koymayı planlamıyorum. Zombi çıkarsa çıksın, düştüklerinde vurur. Experience kazanırız. Yani çünkü ev yaparken öyle çatısı meşaleli ev olur mu? Olmaz yani. Saçma gözükür. O yüzden istemiyorum öyle bir görüntü oluşturmasını. Ona hazırlıklı olun ya da kendiniz isterseniz tabii ki koyarsınız şeyleri, meşaleleri. O da siz işte yukarıda spawn olacak zombilerden falan korumuş olur. Evet, üst katımız da böyle. Bakalım başka neler yapacağız.
Bir şey anlamadım ama şu çirkin, çirkin gözüktü gibi gözüme şurası. Böyle kalması, hani boşluk aşağı düşülecek gibi yer falan. Neyse orayı sonra düşünürüm. Şimdilik ortaya çıkan görüntüden memnunum. Yine her zamanki şeklimi yapayım, onu yapmayı çok seviyorum. Böyle bir görüntü oldu. Bir de bir uyuyayım, çıkıp tepeden bakalım. Sonra da bu videoyu burada bitiririm. Artık başka şeyler yaparız. Bu arada inşaat yarışması diyordum işte, öyle yapacaksınız. Ondan sonra ben işte 18'ine kadar falan onun bir süresi olacak. Hani 16'sında giremez de 17'sinde atar resim falan. 18'inde resimler arasından hani dereceye girme potansiyeli olan insanları seçmiş olacağım ve sizden bu sefer de link isteyeceğim. Şey link yani haritalarınızın linkini isteyeceğim. Ben ne yapsam ne yapsam hala düşünüyorum. Neyse, bu haritaların linkini istedikten sonra haritalarınızı şey yapacaksınız. Mediafire, RapidShare falan bu tarz sitelere upload edip bana yollayacaksınız. Yalnız abuk subuk sitelere upload etmemeye çalışın. Çok yavaş indiriyor. Normalde hani 1 megabitle download yapabiliyorken gidip oradan 50 kilobaytla download yapmak adamı kanser ediyor. O yüzden sizden ricam yine adı bilindik ünlü olan sitelerden, güvenilir sitelerden yaparsanız bu işi bana yardımcı olmuş olursunuz. 19 Mayıs'ta onun videosunu koyacağım. 20 Mayıs'ta sanırım çekiliş videosunu koyacaktım. Daha sonra başka videolar gelecek elbette. Ama hani bugün 15'i, yarın 16'sı işte. 17'sinde bir video koyarım. Bunun devamını koyarım olmazsa. Eğer gelmiş olursa 1.3, gelmemiş olursa başka bir şey düşüneceğim. 19'unda yarışma, 20'sinde ne var? Çekiliş videosu var ve burada deli gibi şimşek çakıyor şu anda. İnşallah upload yaparken, render ederken falan bilgisayar şey olmaz yani, elektrik kesilmez. Gerçekten çok tatsız bir durum. Hani render yaparken sorun değil. Yine tekrar render edilir de upload yaparken sorun oldu mu bayağı sıkıntı oluyor. İnşallah elektrik şebekesi dayanır bu yıldırım fırtınasına. Vay be. Çok lazım şimdi gerçekten yani. Sinirlerim bozuldu ya. Neyse. Böyle arkadaşlar, kendinize iyi bakın ve elmasınız bol olsun.